Sayın Esslingen Türk Okul Aile Birliği'ni, kıymetli öğretmenlerimizi, sevgili öğrencilerimizi ve tüm velilerimizi sevgiyle, saygıyla bu önemli günümüz münasebetiyle Esslingen'den selamlıyorum. Geçtiğimiz yıllarda düzenlediğimiz törenlerde ve diğer etkinliklerimizde sizlerle bir araya geldik. Bu yıl karşınıza farklı bir biçimde çıkıyorum. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Stuttgart Eğitim Ateşesi olarak her zaman yanınızdayım. Covid on dokuz salgını ile tüm dünya büyük bir mücadele vermektedir. Bu mücadeleyi bizler getirilen tedbirlere sıkı sıkı uyarak en iyi şekilde destekleyeceğiz. Tüm sağlık çalışanlarına minnettarız. Tam yüz bir yıl önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen Atatürk, Bandırma gemisiyle bir gece yola çıkarak tüm halkıyla birlikte tarihte eşi benzeri bulunmayan bir bağımsızlık mücadelesi başlatmıştır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihimizde bir bitiş değil, bir başlangıçtır. Bu mücadele benliğimizi, dilimizi, kültürümüzü sahiplenme ve kaybetmeme mücadelesidir. Bu zor, çetin kahramanlıklarla, zaferlerle sürdürülen mücadelenin sonunda Cumhuriyetimizin kurulmasıyla taçlandırılmıştır. Atatürk, Türk gençliğini seviyor, onlara sonsuz bir güven besliyor ve Türkiye'nin geleceğinin onların ellerinde, omuzlarında yükseleceğini çok iyi biliyordu. Bu sebeple Atatürk, Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı olan ve kendi hayatının ve Türk milletinin hayatında önemli bir dönüm noktası olan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu, yani on dokuz Mayıs'ı bayram ilan ederek Cumhuriyeti emanet ettiği Türk gençliğine armağan etmiştir. Ben ise sizlerden eğitim alanında büyük başarılar elde etmenizi istiyorum. Türkçe ve Türk kültür derslerine katılımınızı bekliyorum. Dilimiz benliğimizdir, kültürümüzün taşıyıcısı. Savaşta kaybetmediğimizi bu barış ortamında ilgisizlikten kaybetmeyelim. Her on dokuz Mayıs tarihini bu tutkuyla anarsak, bu coşkuyla kutlarsak daha anlamlı olacaktır. Atatürk on sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi üçte gençlere şu cümleleriyle seslenmiştir. Saygıdeğer gençler, yaşamak durmadan uğraşmaktır. Bundan dolayı yaşamda iki şey vardır. Yenmek ve yenilmek. Size Türk gençliğine bırakıp emanet ettiğimiz vicdanı inanç, yalnız ve durmadan yenmektir. İnanıyorum ki her zaman yeneceksiniz. Milletin yükselmesi, koşulları ve nedenleri için yapılan şeylerle atılacak adımlar da kesinlikle bocalamayın.
Milleti o yüksek dereceye götürmek için dikilecek engelleri hep birlikte önleyeceğiz ve sonunda kesin kes o hedefe ulaşacağız. O hedef en medeni ve en müreffeh millet olarak varlığımızı yükseltmek, milli kültürümüzü medeni milletler seviyesi üstüne çıkarmaktır. Sevgili gençler, yüreğinize taşıdığınız Atatürk ve bayrak sevgisini halkımızın gelişme ve refahı konusunda çalışma yapmamız için kullanmalısınız. Bu salgın döneminde toplumun içerisinde bulunan yaşlılarımıza yardım etmeliyiz. Bu nedenle sağlık tedbirlerini alaraktan yaşlılarımıza yardım edelim. Bu yaşadığımız topluma bir görevdir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vatanı ve milleti adına yaptığı büyük işler için şükranla anıyor, manevi huzurunda saygıyla eğiliyorum. Ruhu şad olsun. Hepinize bu büyük bayram kutlu.